Bugün günlerden çarşamba, video çekimine hoş geldiniz. Bugün konular özel konulardan birkaç tanedir. Özellikle durumlarda farklı pozisyonlarda alması gereken piyasaların değerlendirmelerde yer alan ve projelerde yer almakta olduğu alanda bulunan seviyesine göre planlamaların ilerlemesi ve genişletmesi konusunda ilerlemelerde görülmektedir ve gerekli durumlarda piyasaların değerine göre yapılan çalışmaların zamanlamaları ve çeşitli unsurlarını kullanarak yapılmakta olduğunu, yapılacak olan planlamaların yapılacak olan planlamaların daha da aktif hale gelmesine katkı sağlaması ve ilerlemelerde yer alması doğrultusunda ilerlemelerde görülmektedir ve bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli miktarda değerlendirmelerin oluşturulma kararların planlamalarda yer alan ve birçok kez kullanıma tabi tutulması. Bununla ilgili uluslararası alandaki projelerdeki yapılarda yapılmış olan resmi kurumların çalışmalarından dolayı oluşturulan raporların oluşturulan ve birçok kez yapılan değerlendirmelerin doğrultusunda olumlu gidişatın ilerlemelerinde görülmektedir. Bununla ilgili uluslararası alanda yapılan planlama ve projelerde yer alan ve yer almakta olduğu çalışmaların ilerlemelerinde resmi kurumlar tarafından yapılmakta olduğunu ve yapılan çalışmaların ilerlemelerde yer ve zamanlamaların oluşturulduğu planlamalarda piyasaların değerine göre oluşturulmuştur. Oluşturulan piyasalarda yapılan çalışmaların değerlerine göre yapılan değerlendirmeler sonucunda planlamaların değerine göre.
Yapıldığını ve yapılacak olan değerlendirmelerde yer ve koşullarına göre ilerlemelerde görülmekte olduğunu ve çeşitli alanlardaki piyasaların çeşitli unsurlarını kullanarak yapıldığını ve yapılacak olan değerlerin inceleme sonucunda ortaya konulduğunu ve bu incelemelerden dolayı yapıştırılmış ve birçok kez işlem hataları bununla ilgili dijital ortamdaki güncellemelerde kontrol mekanizması ile birlikte yapılan değerlendirmelerin oluşturulan ve birçok kez yapılması gerekenlerin listesi bu şekilde yapılmaktadır. Bu yapılan çalışmaların sonucuna göre yapılacak olan çalışmaların uluslararası piyasalardaki değerine göre yapılan çalışmaların ilerlemelerin üretimle ilgili, üretimle ve pazarlamayla ilgili birçok kez alanlarda, farklı alanlarda kullanılan unsurların da unutulmaması önemlidir. Ve bununla ilgili denetimlerde yapılan değerlendirmelerin oluşturulan piyasa değerlendirme sistemleri de mevcuttur. Bununla ilgili görüşleri içeren gerekli alanlarda yer alan ve birçok kez kullanılan araştırması sonucunda yapılan çalışmaların ilerlemelerde yer aldığı ve uluslararası piyasalarda yapılmış olan anlaşmaların doğrultusunda oluşturulan çalışmaların sonucuna göre bulunduğu ortamın ve bulunduğu koşulların güncellenerek revize edilmesi gerekenlerin de revize edilmesi ve nötrleştirme sistemleri oluşturularak bununla ilgili çalışmaların daha da aktif hale gelmesine katkı sağlaması ve çeşitli alanlarda yapılan çalışmaların oluşturulan ve bununla ilgili çalışmaların sonucuna göre ilerlemelerde görülmektedir. Ve bununla ilgili gerekli durumlarda İlerlemelerde görülen ve görülmekte olduğu çalışmaların ilerlemelerde yapılması gereken değerine göre değerin daha da aktif haline gelmesi için gereken miktarda nötrleştirme sistemi gerekmektedir. Bu nötrleştirme sistemleri ve nötr haline gelmesi için gereken miktarda gereken koşulların yerine getirilmesi doğrultusunda kurumlar arasındaki bilgilerin güncellenmesi ya da bilgilerin revize edilmesine katkı sağlaması ve ilerlemelerde görülmektedir. Ve gerekli durumlarda yer almakta olduğu çalışmaların ilerlemelerde görülmektedir.
İyiyim.
Araba yok ha sizin. Nerede? Kimler?
Kütahya'ya gittiler.
Neden?
Dayım vefat etti de.
Ha?
Dayım rahmetli oldu.
Kendi dayı.
Evet.
Ha, evet, annemin apar topar gitti herhalde. Bizim önce beraberdik. Hiçbir şey demedi anne.
Tekrar merhaba. Kusura bakmayın. Arada video kesmek gerekmektedir de birkaç dakikalık konuşmalarda olabilir. Bununla ilgili görüşlerini içeren ve gerekli durumlarda yer alan ve gerekli durumların özellikle görüşlerde yer almaktadır. Ve bununla ilgili görüşlerini içeren ve gerekli durumlarda yer almakta olduğu ve çeşitli alanlardaki alanların ilerlemelerde görünmektedir. Ve görünüşlerde gerekli durumlarda yer almakta olduğu durumların ilerlemelerde görüldüğü ve gerekli durumlarda yapılan çalışmaların sonucuna göre yapıldığını da unutulmaması önemlidir. Ve gerekli durumların ilerlemelerde yer ve zamanlamaların etkisine göre çeşitli alanlardaki verilerin toplanması sonucuna göre yapılmakta olduğunu ve gerekli durumlarda durumların ilerlendiği ve gerekli durumların koşullarına göre yapıldığını da unutulmaması önemlidir ve gerekli durumların etkisini azaltarak Nötrleştirme sistemi kullanılarak bu konularda genişleme ve ilerlemelerde görülmektedir. Ve bununla ilgili çalışmaların ilerlemelerde görüldüğü ve çalışma prensiplerine göre yapılan denetimlerin şirketlerin süreci göre, yani üretim sürecinin ilerlemelerde yer aldığı, mesela 4 yıllık, 5 yıllık olma şartı ve koşullarına göre ilerlemelerde görülmekte olduğunu ve ilerlemeleri ilerlemede yer alan ve birçok kez kullanım sürecine göre yapıldığının da unutulmaması önemlidir. Bugün konular böyle özetler ve bazı konuşmalarda, yani özel ya da farklı durumlarda videoların arasındaki bilgi ya da bilgi aktarılırken cümle ya da özel cümlenin ortaya çıkmasını sağlayan durumlardadır. Bununla ilgili görüşler içeren farklı görüşlerin ve birçok kez yapılan değerlendirmelerin sonucuna göre yapılmakta olduğunu ve yapılacak olan değerlendirmelerin ilerlemelerde görüldüğünü unutulmaması önemlidir. Bugünkü konular böyle. Bu arada videonun arasında özel durumundan dolayı videoyu ara vermeyi bir saniye kesemediğim için kusura bakmayın. Çünkü bazı durumlar özel durumlar araya girmesini bir nevi engelleyemedim. Kusura bakmayın. İyi günler. Ya Allah, Bismillah.